Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün KNMASTER'ın kanalında KNMASTER'ın gelişmiş titreşim modülüne sahip telefon tutucu modellerinden biri olan TT-150 modeline birlikte göz atacağız. Bu modelin tüm detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Ayrıca motosiklet üzerine canlı olarak kurulumunu da bu videoda izleyeceksiniz. TT-150 modeli yan tarafında bulunan mandal sistemi sayesinde hızlıca telefonlarınızı takıp çıkartmanıza imkan sağlayan bir modeldir. Bu telefon tutucu modelimiz evrensel bir modeldir. Farklı bağlantı ayakları sayesinde her marka model motosikletinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayna bağlantı, gidon bağlantı, vida bağlantı gibi farklı bağlantı seçeneklerinizden siz de motorunuza uygun olanı seçerek rahatlıkla bu telefon tutucu modelimizi kullanabilirsiniz. Arka kısımda bulunan 4 yastıklı gelişmiş titreşim modülü sayesinde telefon bozulması gibi sorunların önüne geçiyor. Arka kısımdaki bu titreşim modülü çok iyi bir şekilde çalışıyor. Stabilize yollarda bile telefonunuzu güvenle tutuyor. Ayrıca bu telefon tutucu modelimiz yanında 500 TL'lik çanta hediyesiyle birlikte gelmektedir. Birçok noktasında bulunan tutuş desteği sayesinde de telefon boyutunuza göre tutucuyu bir defa ayarlıyorsunuz. Sonrasında telefonunuzu güvenle tutuyor. Telefonun düşmesi çıkması gibi herhangi bir şey söz konusu olmuyor. Şunu da belirteyim. Bu telefon tutucu modelimiz yüksek cc motorlarda dahi kullanılabilir. Yani yüksek hızlara çıksanız dahi telefonunuz güvenle motor üzerinde kalabilir. Yani yüksek cc motosiklet kullanıyorsanız da bu telefon tutucu modelimizi tercih edebilirsiniz. Kutu içerisinden çıkan hırsızlık önleyici bu özel ara bağlantı sayesinde telefon tutucuyu motorunuza taktıktan sonra özel anahtarı olmadan telefon tutucunun çıkarılması mümkün değildir. Şimdi de TT-150 telefon tutucumuzun kutu içeriğine bakalım. Öncelikle böyle karbon bir çanta hediyesiyle birlikte geldiğini belirtelim. Şurasında bir taşıma ipi bulunuyor. Telefon tutucunun kurulumunu yaptıktan sonra bu çantayı farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Standart olarak paket içerisinden bu şekilde bir sticker seti, gidon bağlantı aparatı, hırsızlık önleyici sisteme sahip ara bağlantı aparatı ve telefon tutucumuz çanta içerisinden çıkmakta. Gidon bağlantı aparatımız bu şekilde gelmekte. Yine kutu içerisinden bu şekilde pullar ve somunlarımız da çıkmakta. Gidon bağlantı aparatımızın kurulumunu yapıyorken önce alt kısmı gidona takıyoruz. Daha sonra üst kısmı taktıktan sonra önce bir tane pul takıyoruz buraya. Daha sonra bir somun takıyoruz. Bu somunu yine kutu içerisinden çıkan bu anahtar yardımıyla sonuna kadar sıkıyoruz. Sıktıktan sonra da bu vidanın başına bu siyah plastik koruyucuları geçirebiliriz. Bu şekilde daha şık bir görünüme kavuşacaktır. Daha sonra bağlantı ayağımız ile telefon tutucumuz arasında köprü görevi görecek bu ara bağlantı aparatımız da kutu içerisinden çıkmakta. Bu ara bağlantı aparatının paketi içerisinden böyle bir anahtar da çıkmakta. Bu anahtar yardımıyla bu ara bağlantı aparatını açıp kapatabiliyoruz. Bu hırsızlık önleyici anahtar olmadan motorunuzdan telefon tutucuyu kimse çıkartamaz. Telefon tutucumuz da bu şekilde görünüyor. Kaliteli bir plastiği var. Yan tarafta bulunan bu mandalı açarak, çevirerek telefon boyutumuza göre ayarlamayı yapabiliriz. Biraz daha genişledi. Mesela biraz daha genişletmek için biraz daha çeviriyorum. Daha fazla genişledi. Telefon boyutumuza göre uygun ayarlamayı yapıyoruz. Arka kısımda da 4 yastıklı titreşim modülü bulunuyor. Bu titreşim modülü sayesinde her türlü yol şartında telefonunuz güvenle telefon tutucu üzerinde kalıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik telefon tutucumuzun montaj aşamasına. Montaj için kutu içerisinden gerekli tüm parçalar çıkmakta. Kutu içerisinden standart olarak gidon bağlantı aparatı çıkmakta. Eğer siz isterseniz motorunuza uyumlu farklı bir bağlantı aparatını seçerek de satın alım gerçekleştirebilirsiniz web sitemiz üzerinden. Örneğin bu tutucumuzu aynanıza takmak istiyorsanız ayna bağlantı aparatı veya R25 Forza gibi farklı bir motora, yani hem aynası müsait olmayan hem de gidonu müsait olmayan bir motora montaj gerçekleştirmek istiyorsanız da bu motorlarımız için de vida bağlantı aparatlarımız bulunmakta. İşte 6 mm, 8 mm, 10 mm gibi farklı boyutlarda vida bağlantı aparatımız da bulunmakta. Bu bağlantı ayakları sayesinde universal olarak tüm motorlara bu telefon tutucumuz uyumludur. Bunu belirtmiş olalım. Şimdi hadi birlikte montajımızı gerçekleştirelim. Evet, bu 10 mm vida bağlantı aparatımız. Bu aparat sayesinde R25 Forza gibi motorlarımızın ön tarafında bulunan ayna vida boşluklarına bu aparatı takarak, üst kısmında da ara bağlantı aparatlarımızı takarak telefon tutucularımızın montajını gerçekleştirebilirsiniz. Bu aparatın 10 mm, 8 mm, 6 mm gibi farklı boyutlarda olanları da vardır. Kendi motosikletinize uyumlu olacak boyuttaki vida bağlantı aparatını seçerek bağlantınızı vida noktasından gerçekleştirebilirsiniz. Evet, ayna bağlantı aparatımız. Bakın bu aparatımızla birlikte böyle bir set gelmekte. Aynanızın kalınlığına uygun bu plastiklerden birini seçerek bu ayna bağlantı aparatımızın içerisine yerleştirmeniz gerekiyor. 10 boyutundaki plastikleri aldım. Bu şekilde öncelikle alt kısma yerleştirdim. Daha sonra bu vidalı topun olduğu kısma da yerleştiriyorum. İki tarafı da yerleştirmiş olduk. Aynamıza öncelikle alt kısmı yerleştiriyorum. Daha sonra vidalar takılı şekilde üst kısmı da yerleştiriyorum. Yine somunları karşılığına yerleştirerek kutu içerisinden çıkan bu alyanımla öncelikle bu vidayı somunla sabitliyorum. Daha sonra ikinci somunumu da buraya yerleştiriyorum. Yine alyan yardımıyla bu vidamı da sıkıyorum. Somunu tutarak sıktım. Bir sağ tarafı bir sol tarafı olacak şekilde sıkıyorum. Bir tarafı çok sıkarsam dengesiz bir sıkma işlemi uygulamış olurum. Evet, ayna bağlantı aparatımızı da bu şekilde taktık. Üzerinde yer alan bu top yardımıyla istediğimiz telefon tutucu modelini üzerine takabiliriz. Evet, bu görmüş olduğunuz gidon bağlantı aparatı. Gidonu bulunan motosikletlerimize bu aparat yardımıyla kolaylıkla telefon tutucumuzun montajını gerçekleştirebiliriz. Kutu içerisinden, yani paket içerisinden böyle bir anahtarla birlikte geliyor. Bu anahtar yardımıyla buradaki somunları sıkarak açabiliriz. Yine bu anahtarımızın ön tarafı da bir tornavida oluyor. Bu tornavida yardımıyla da telefon tutucumuzun boyutlarını telefonumuza uygun şekilde ayarlayabiliriz. Evet, motorumuzun gidonuna uygun demirimizi ve alt plastiğimizi seçtik. Şimdi gidonumuza bu şekilde yerleştiriyoruz ve bu top yukarıda kalacak şekilde takıyoruz. Daha sonradan yine paket içerisinden çıkan bu pulları öncelikle buraya geçiriyoruz. Daha sonra da üzerine şöyle somunumuzu takıyoruz. Önce bir elimizle tutturuyoruz. Bir noktadan sonra elimizle sıkamayacak duruma geliyoruz. Evet, diğer tarafa da aynı şekilde somunumuzu takıyoruz ve somunumuzu sonuna kadar sıkıyoruz. Şimdi paket içerisinden çıkan bu anahtar yardımı ile bu somunları gidonumuzu sıkana kadar, yani bu aparat oynamayacak dereceye gelene kadar sıkıyoruz.
Evet, sıkma işlemimizi gerçekleştirdik. Bakın gidon bağlantı ayağımız yerinden oynamıyor. Sıkı bir şekilde bunu sıkmamız gerekiyor. Çünkü telefonu taktığımızda vesaire yerinden oynamaması gerekiyor. Bunu iyice sıktığınızdan emin olun lütfen. Motorumuza uygun bağlantı ayağının montajını gerçekleştirdikten sonra ister gidon bağlantı aparatı olsun, istersek ayna bağlantı aparatı veya ayna ayak bağlantı aparatı olsun. Bütün bağlantı ayaklarımızda böyle bir top bulunuyor. Bu top ile telefon tutucu arasında köprü görevi görecek böyle bir ara bağlantı aparatımız bulunuyor. Şimdi motorumuza uygun bağlantı aparatımızı taktıktan sonra bu top universal demiştik. Bütün bağlantı ayaklarımızda 10 mm'lik vida bağlantı aparatımızda da bu top bulunuyor. Ayna bağlantı aparatımızda da bu top bulunuyor. Siz motorunuza uygun bağlantı ayağını taktıktan sonra bu ara bağlantı aparatını gevşeterek, özel anahtarı ile gevşeterek buraya takıyorsunuz. Daha sonra da üzerine telefon tutucumuzu takacağız. TT-150 telefon tutucumuz, gidon bağlantı ayağımız ve ara bağlantı aparatımızın montajını gerçekleştirdik. Ara bağlantı aparatımızı sonuna kadar açıyoruz, gevşetiyoruz. Son kısımdayken artık buradaki boşluğa telefon tutucumuzun topu geçebilecek durumdayken topunu buraya yerleştiriyoruz. Elimizden destek alarak buradaki hırsızlık önleyici kilidi takarak ara bağlantı aparatımızın sıkımını gerçekleştiriyoruz. Tutucumuzu da nereye konumlandırmak istediğimizi ayarlıyoruz. Özel anahtar yardımıyla sıkım işlemini gerçekleştiriyoruz. İyice sıktığımızda bakın telefon tutucumuzun montajı tamamlandı. Şu anda sabit bir şekilde buraya konumlandırmış olduk. Yanda bulunan mandal yardımıyla telefon tutucuyu kilitleyip açabiliyoruz. Telefonumuzu yerleştirmek istediğimizde bakın telefonumu yerleştiremiyorum. Şu mandal açık durumdayken şöyle bir vida sistemi bulunuyor. Bu şekilde telefonumuzun boyutuna uygun olacak şekilde telefon tutucuyu ayarlayabiliyoruz. Şu anda çevirerek telefon tutucunun genişliğini artırdım. Bakın şu anda telefonum biraz daha kolay giriyor. Evet, buradaki ayarımı yapıyorum. Bakın telefonum çıkıyor. Kolay bir şekilde de oturuyor. Şu anda kilit açık. Kilit mekanizmasını mandalı iterek kilitledim. Bakın telefonum daha çıkmıyor. Bu şekilde TT-150 modelimizi kullanabilirsiniz. Çektiğimizde de geliyor. Arka taraftaki 4 yastıklı modül sayesinde de zaten telefon tutucularımız güvenle telefon tutucu üzerinde kalıyor. Bu telefon tutucu modelimiz müşteri memnuniyetini oldukça fazla önemseyen KNMASTER firmamız tarafından 2 yıllık garanti kapsamındadır. KNMASTER'da Türkiye genelinde 4500'den fazla olumlu Google yorumu alarak 4.8 gibi iyi bir işletme puanına sahip ender firmalardan biridir. Bu ürüne ve diğer detaylara aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa aşağıya yorumlar kısmına yazın, cevaplıyor olacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.